Genç kardeşlerime sesleniyorum. Bu zamanın fitnelerinden korunmak için üç şeyi tavsiye ediyorum ben. Eğer bu üç şey yapılırsa bu zamanın en büyük mücahidi sayılır onlar. Birincisi, gözlerini haramdan koruyacaklar. İkincisi, beş vakit namazı gözlerinin bebeği gibi koruyacaklar. Üçüncüsü de gıybet etmeyecekler. Bu üçünü yapan genç bu zamanın Allah dostudur. Kim sadece benden korktuğu için harama bakmayı terk ederse ebdeltuhu imanen, onun yerine harama bakmadığı için ona öyle bir iman veririm ki yecid halavetehu fi kalbihi, o imanın zevkini, tadını kalbinde hisseder. Evet, hadisi kutsidir bu. İmanın tadı kalpte hissedildiği zaman artık kişinin kalbi yumuşar. Allah'a karşı tazarru içinde olur. İbadetlerinden zevk alır bu kimse.